Dünkü Atatürk yazımdan şu iki kesimden söz etmiştim. 1. Atatürk'ün üzerinden geçinenler. 2. Atatürk'ü didiklemekten geçinenler. Baktım Cumhurbaşkanı Erdoğan da 10 Kasım'da düzenlenen Atatürk'ü anma töreninde tam olarak buna işaret ediyor. Şöyle demiş Erdoğan: Sosyal medya ve siyasette Atatürk maskesi takarak millete düşmanlık edenlere nasıl karşıysak, milletimizin önünde yeni bir yol açan Gazi Mustafa Kemal'e yönelik hakaretamiz ifadelere de aynı şekilde karşıyız. Mesele işte budur. Tam olarak işte budur. Eyvah! Atatürk üzerinden vurmak elden gidiyor. Sosyal medyada birbiri ardına önüme düşen Atatürk anmaları. Cumhurbaşkanı Erdoğan anıyor. Emine Erdoğan anıyor, Numan Kurtulmuş anıyor, Hakan Fidan anıyor, Ömer Çelik anıyor, Diyanet İşleri Başkanlığı anıyor, Ulaştırma Bakanı Uraloğlu anıyor. Uzatmayayım, anmayan iktidar mensubu yok neredeyse. Bu arada okulların kapılarını kilitleyin de Atatürk'ü anmasınlar dediği iddia edilen Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de en temellendirilmiş ve samimi bir yaklaşımla Atatürk'ü anıyor. TBMM'deki bayrak 10 Kasım'da inmemiş. Bunun üzerinden Numan Kurtulmuş'a saldıranlar çıktı. Meğer kuralmış, TBMM'deki bayrak milli egemenliği temsil ettiği için asla yarıya inmezmiş. Sanırım Atatürk üzerinden iktidara vurmanın imkanları elden gittikçe görülüyor olacak ki yalanlara, zorlamalara falan başvurmak zorunda kalıyorlar. Erdoğan halktan kopmuşuş. Bir grup atanamamış öğretmen sokakta Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşme fırsatı yakalamışlar. Erdoğan'a diyorlar ki, Ankara'da kapılar yüzümüze kapandı, kimse bizimle görüşmedi. Erdoğan'ın cevabı, yalan söylüyorsunuz, Ankara'da bizim kapımız kimseye kapanmaz. Sonra fotoğraflar çıkıyor ortaya. Meğer Ankara'da kapılar yüzümüze kapandı diyen bu kişilerin Ankara'da görüşmedikleri AK Parti ve devlet heyeti kalmamış. Bu olay üzerine Erdoğan halktan koptu diye yorum yapanlar var. Erdoğan'ın halktan kopup kopmadığı tartışılır ama bu yorumu yapanların gerçeklere sadakatten koptuğu acı bir gerçek. Ezme ile süzme ile. Bir mekanda ezme tatmış bizim Vedat Milor. Yediği ezme ile ilgili yorum yaparken şöyle bir şey demiş. Bu ezmenin iyisi Suriye'de bulunur ama eski Suriye'de, yeni Suriye'yi düşünmek bile istemiyorum. Buradan yola çıkarak Vedat Milor'u eski Suriye rejiminin destekçisi ilan ettiler. Vedat Milor ise yaşanan yıkımlardan o eski kültürün de darbe aldığına işaret ettim, politik bir söz söylemedim dedi. Vedat Milor, ezmeyle süzmeyle Suriye hakkında politik yorum yapacak kadar kıt akıllı biri değildir.
Şara'nın entegrasyon hızı. Şu olaya bakın hele. Suriye Cumhurbaşkanı Şara, ABD'nin CENTCOM komutanıyla basketbol oynamış. Görüntüleri de Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani paylaşmış. Ben Şara'nın dünya sistemine adapte olmasını, entegre olmasını, uyum sağlamasını falan sonsuz destekleyenlerdendim. Ancak bunu tam olarak başarabileceği konusunda da kuşkularım vardı. Sonuç, umduğumdan bile öteye geçti Şara. Dünya sisteminin meşru bir aktörü haline geldi. CENTCOM komutanıyla basket oynamak, valla benim beklenti çıtamın bile 1000 kilometre ötesinde bir vaka. İç savaş efemerası. Efemera şu demek, gündelik hayata ait ıvır zıvır olarak nitelendirilebilecek kısa ömürlü, küçük ve geçici belgeler. Lübnan'a turistik bir gezi yapan arkadaşım Beyrut'ta harika bir iç savaş efemerasına rastlamış. Şişe şeklinde yapılmış bir Kalaşnikov tüfek. Sağ olsun bana hediye etti bu iç savaş efemerasını. Şimdi evimin bir köşesinde. Emel Örgütü, Hristiyan falanjistler, Dürziler, Maruniler, Nasır yanlıları, solcular, milliyetçiler falan hepsi birbirine girmişti Lübnan İç Savaşı'nda. Şişe şeklinde yapılmış bu Kalaşnikov tüfek o günlerin kötü hatıralarının tümünü sırtlamış sırtına. Beni de 1970'li yılların ikinci yarısındaki siyah beyaz televizyon haberlerine götürüyor. Yan semaver, dön semaver. Rus klasiklerinde semavere rastladıkça Türklerden aldıkları semavere ne de güzel sahip çıkıyorlar diyordum. Semaver kelimesinin tınısı süper Türk çağrışımı yapıyordu bende. Ayrıca semaverin ilahisi de var bizde. Yan semaver, dön semaver diye söylenirdi bu ilahi. Çocukluğumda içine düştüğüm tarikat ortamlarında ne çok söylenmiştir bu ilahi. Rusların semaverine ilahi mi söylenirdi yani? Geçen gün bir kahvaltıda buluştuğumuz bir Rus, hayır dedi, semaver bizimdir, semaver Rusçadır. Kendimden emin şekilde itiraz ettim. Fakat Rus arkadaş kanıtları sundu. Semaver kelimesinin etimolojik kökenini gözler önüne serdi. Meğer Rusçadaki sama ve varit kelimesinin birleşmesinden oluşan kendi kendine kaynamak anlamına gelen bir sözcükmüş. Samavar deniyormuş Rusçada. Yani semaver bize Rusya'dan geçmiş. Yenilmiştim ama yılmadım. Yan semaver, dön semaver ilahisini bulup buluşturup açtım. Ortam acayip şenlendi.